Antioksidanlar spirulina, moringa, maca, multivitamin ve tabii ki e, astaksantin. Astaksantin E vitamininden altı bin kat daha güçlü serbest radikallere karşı antioksidan. altı bin kat. Muazzam bir şey. Evet. Çeşit, bu konuda daha detaylı bilgi almak isteyenler bitkisel tedavi nokta net'e bakabilirler. Foti saç otunu kullanan vatandaşımız ne diyor? Foti kullandım. Saçlarım dökülmesi durdu. Saç tellerim kalınlaştı. Teşekkür ederim demiş Tarık Bey. Özkan Bey, eğer saçlarınızda yıpranma, kopma, dökülme, matlık, cansızlık meydana geliyorsa mutlaka Foti seti kullanın demiş. Aynı zamanda beyni, beyni temizliyor. Harika bir ürün demiş. Teşekkürler demiş. Evet, güzel yorumlar var. Foti. Çin, Hindistan, Endonezya, Malezya, Tayland, Tayvan tropik ülkelerde yetişen bir bitki.